Ay niye zahmet ettin Leman'cığım?
Ay ne zahmeti yengeciğim, olur mu hiç? Nilay, kızım güle güle büyüt bebeğini. Rabbim nazarlardan korusun.
Amin amin.
Sinirleri bozuk biraz.
Ay yenge, musallat olmuş olmasınlar.
Ay ağzından yel alsın Leman.
Oluyor ya yengeciğim yeni doğum yapmış kadınlarda.
Aman aman. Allah korusun, Rabbim gelmeden esirgesin.
Amin amin. Gel biz bir okuyalım.
Okuyalım.
Sen bunu al yenge. Hı. Ben yedekli geziyorum.
Tamam kızım.
Hadi gel başına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne böyle ya? Ölüm döşeğindeymişim gibi.
Dur kızım dur. Bir okumak lazım şimdi seni.
Bebeğe de okuyalım.
Okuyalım.
Abi.